Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem Pass Royale yolundaki ücretsiz ödüllerimizi ve sandıklarımızı toplayacağız. Hem de kupa yolunda kupa kasmaya çalışarak kanser olacağız. Arkadaşlar hemen şöyle size destemi göstereyim. Artık gerçekten sinir olmuş durumdayım. En son o desteği yaptım ve tekrardan değiştiriyorum. Yıldırım alacağım. Çünkü gerçekten arkadaşlar yani küreseldeki şöyle size göstereyim. Yani kraliçe kullanmayan, bunu geçin, bunu geçin. Bakın kraliçe, kraliçe, kraliçe. Yani bu böyle gider arkadaşlar. Yani gerçekten ben bu olaya çok sinir olmaya başladım. Şöyle ödüllerimizi de bir yandan toplayalım. Daha önce hiç toplamadım arkadaşlar. Direkt şimdi birden 35'e kadar ödüllerimizi toplayacağız. Yani arkadaşlar desteği değiştirdim. Ne bileyim prens aldım. Zaten bu sezon çok fazla kasamadım. Daha önceden de sizlere söylediğim gibi sınav haftama girmiş bulunmaktayım. Hem de şu son bir haftadan beri bayağı bir hastayım. Dün ve bugün şu an bu videoyu pazar günü çekiyorum. Yani cumartesi ve pazar biraz kupa kasmaya çalıştım ama yani gerçekten artık şampiyonsuz kupa kasmanın imkanı yok ya. Gerçekten o kadar söyleyeyim size. Hele ki benim gibi dev oynayan arkadaşlar varsa yani bilirler. Gerçekten çünkü mesela atıyorsunuz arkadaşlar devi. Kraliçe geliyor. Adam aha aha altın şövalye çıktı. Enteresan. Altın sandıktan altın şövalye çıktı. Çok iyi. Vallahi güzel oldu. Arkadaşlar yani adam bir iksire özel gücünü basıyor ve devin gerçekten yarısı gidiyor ya. Yani çok saçma ve adamı kanser eden bir durum. Ya benim de kraliçem şu an o kadar... Aha efsanevi çıktı. Oha lan. Normalde bunlar <laughs> çıkıyor mu bilmiyorum. Ben öyle sandıklara bakmıyorum. Kıvılcım çıktı ama yine de efsanevi efsanevidir. Dediğim gibi arkadaşlar devin canının yarısından fazlası gidiyor. Yani devciler için gerçekten çok sıkıntı bir durum olmuş. Bilmiyorum. Şimdi şu kademeleri bir açalım. Ondan sonra yıldırımı maxlayıp bir de yıldırımla gireceğim. Yani bu kadar kraliçeye artık yani yuh dedim ya. Yani bu kadar olur mu? Gerçekten sinir oldum. Bakalım yıldırımla birkaç maç gireceğim. Belki sonrası gelir. Geç. Ver lan bir tane daha efsane ver. Ben alıştım, böyle güzelmiş ya. 35'e kadar bundan sonra hep böyle yapacağım.
Daha ben şeyi de almadım arkadaşlar. Kupa yolundaki ödülleri de almadım. Kademelerdeki ödülleri de almadım. Aha bak bu sandıktan da bir şampiyon falan bir şeyler bekliyorum. Aha verdi, bir şey verdi. Joker kart. Aha bir tane daha şampiyon. Bunda kesin veriyor mu bilmiyorum ama. Altın şövalye. Aynen kanka, altın şövalye ver. Zaten kraliçe hiç verme. Herkes kraliçeyi maxlamış. Bize altın şövalye ver. Aga elim yoruldu. Yemin ediyorum <laughs> elim yoruldu. Şöyle joker kartımızı alalım. Evet. Çok iyi. Evet, kartlar kitabında aldık. Efsane kartı kitabı herhalde o. Evet. Evet, 62.000 paramız oldu. Şöyle şunu bir nasıl kullanamıyoruz mu? Evet, altın yükseltebiliriz. Tamam, altınımız varmış. Ana 75.000 de yok. Evet, şeyi toplayalım. Kupa yolu kademe ödüllerini toplayalım. Onu da daha 6400 mü kaç bilmiyorum. Daha hiç toplamadım. Bakalım arkadaşlar, bir de yıldırım alıp deneyeceğim. Yani bu kadar peş peşe peş peşe peş peşe kraliçe attı, oyun attı attı attı, artık benim yani gerçekten sabrım falan kalmadı yani. Yıldırım gireceğim. Yıldırımlı bir deste oluşturacağım. Kar topu alacağım desteği, yıldırım alacağım, tomruk alacağım. Bakalım. Ki eminim, bakın arkadaşlar ciddi söylüyorum, ben kraliçe aldıktan sonra da yıldırım aldıktan sonra da kraliçe ile alakalı bir deste vereceğini düşünmüyorum. Daha çok alev topuna ihtiyacım olan desteler verecek. Evet, 97.000 altınımız oldu arkadaşlar. Hemen şöyle onaylayalım. Tamam, 13 level oldu. Şimdi 8'deymiş. Evet, 143 kurtarmıyor, o yüzden kitabı kullanmam lazım. Şöyle evet, büyülü parayı kullanaraktan da yıldırımı max hale getirelim. Evet, güzel. Şöyle kar topu alalım desteğe. Şöyle tomruk alalım. Neyin yerine alıyorduk? Dur, kafam karıştı. Evet, tamam, çarpma. Çarpmanın yerine. Güzel. Tamam. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. Yani çarpma çıkardım. Kar topu aldım. Alev topunu çıkardım. Yıldırım aldım. Bakalım. İnşallah kraliçe verirsin yani.
Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi buldu. 7616 kupadan bir arkadaş. Umuyorum kraliçe oynuyordur. Şöyle devle başlayalım. Top arabası. Top arabası. Bakalım. Şöyle avcı atalım. Elit barbar yıldırım basacağım. Haydut elit barbar. Köprü spam destesi galiba. Şöyle bir tomruk atalım. Tamam, güzel. Bakalım nasıl bir köprü spam destesi. Sanırsam bu maçta alev topuna ihtiyacımız olacak. Çünkü büyük ihtimal adamda ne bileyim yaşlı cadı olabilir. Büyülü okçu olabilir. Yani bu tarz kartlar olacak. Yani mesela arkadaşlar karşıda ne bileyim büyülü okçu, uçan makina, anne cadı. Yani şu an aklıma 3 tane kart geldi. Evet, anne cadı. Bu tarz kartlar varsa alev topu her zaman için en iyi büyüdür. Bu kartlara karşı. Evet, şöyle avcı atalım. Mükemmel. Müthiş. Gel şöyle. Evet. Nereden baksan güzel hareket yani. Ben en son bu hatayı şeyde hatırlıyordum. 3000 kupada. 3000 kupada hatırlıyorum. Pekka'nın evi miydi neydi? Orada bu hareketi yapıyorlardı. Bir de ok vardı orada ama. Tahmini ok. Olmazsa olmaz. Şöyle tomruk yuvarlayalım. Vallahi psikolojim bozuldu benim ya. Gerçekten. Yani çok fazla şey yapmadım. Kupa kasmadım ama ne bileyim yani. Gerçekten inanılmaz derecede kraliçe var arkadaşlar. Yani şampiyonsuz çok zor. Hele de dev oynuyorsanız. Keşke kraliçem olsaydı şey destesine geçebilirdim. Max olsaydı. Bir tane havan destesi var. Hatta bulabilirsem fotoğrafını ekrana koyarım. Gerçekten o desteği de çok seviyorum. İyi de oynarım o desteği. Ya şuraya alev topu atmak vardı. Yemin ediyorum alev topu atmak vardı. Hadi be, biraz alev topu at. Evet. Bakalım ya. Zor gibi arkadaşlar maç. GG gibi rakibin hata yapmasını bekleyeceğiz. Hata yapmadığı sürece maç adamın kontrolü altında.
Şöyle koruma atalım. Aha, anne cadı. Ya oraya bir alev topu sallayacaktım var ya. Evet tutuyor arkadaşlar. Yani yıldırım atsam yine öldüremeyeceğim orayı. Oo, elektro gitti orada. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Devle başlayalım. Yani iksir karında da değiliz. Kötü. Gel şöyle. Şöyle mega minyon atalım. Yani evet bakın yıldırım yaşlı cadıya gelmeyecek. İksirin yok mu kanka? Şöyle bir atak yapsak. Ne diyebilirsin ki? Nasıl savunabilirsin? Hadi. Hadi. Bak canlarını da görmüyorum orada ama inşallah ölürler. Mükemmel. Mükemmel. Hadi bakalım bu atağı durdur. Yığ kanka aynen. Alev topum yok ya. Yığ her şeyi at oraya. O iyi savunduk. Vallahi yine iyi savunduk ama. Allah çarpsın çok sinir oldum ya. Tamam. Şöyle yıldırım atayım. Dur dur dur. Dur. Evet gitti maç. Ya aga yani bilmiyorum zor ya. Yani alev topu olmadan keşke alev topumuz olsaydı. Yani 10 defa arka arkaya kraliçe destesi attım. Söylenecek pek bir şey yok. Evet YT Alperen CR klanından büyük ihtimal o da XY'yi oynuyor ki Alperen'in klanına gitti diye düşünüyorum. Evet XY galiba. XY'sindir kanka. Tamam. Şöyle dev atalım. Bakalım nasıl bir XY'yi? Alev topu mu? Roket mi? Alev topu gelir mi oraya? Gelmedi. Kanka sakin. Kanka sakin. Şöyle bir tomruk atalım. Oha lan. Ne yapıyor bu adam? Çözemedim. İksirimin olmadığını mı düşünüyor acaba? Her an her şey olabilir arkadaşlar. Vaziyetleri alın.
Şöyle mega minyon atalım. Devimiz hazır. Şöyle dev atalım. Yıldırım atmayacağım. Şöyle avcı atayım. Şuraya da bir kar topu atacağım. Tamam, güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Şimdi döndürdü galiba. Aynen. Şöyle yıldırım basacağım arkadaşlar bu sefer. Tesla dikti. Boşa attı Tesla'yı. Evet, X yayından biraz hasar yedik. Problem yok. Şöyle Mega Minyon'la şu Tesla'yı alsam ben ya. Evet, mükemmel iskelet ve mükemmel ruh. Şöyle dev atalım. Evet, eğer oraya Tesla dikerse yıldırım atacağım arkadaşlar. Direkt okçu Tesla. Evet, güzel. Basalım yıldırımı. Kanka yanlış oynuyorsun sanki biraz ya. Evet, X'e döndü arkadaşlar. Bakalım. Evet. Devimiz elimizde. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir tomruk atalım. Evet, şöyle mega minyon atıp okçuları alalım. Oha. Dur lan dur. Kanka orayı savunman lazım. Biliyorsun değil mi? Evet. Evet. Bitti arkadaşlar. Maç bitti. Yani gerçekten çok kötü bir atak. Yani X'yi neden dikersin orada? Bilmiyorum, anlamıyorum. Ama olsun. İşimize gelir. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de bulduğu Savage geldi. Tazıcı diye hatırlıyorum. Ama barbarlı tazıcı. Evet. Keşke alev topumuz olsaydı yine. Kraliçeden gördüğünüz gibi arkadaşlar, kraliçe diye bir şey yok. Öyle bir kart yok. Yani biliyordum bunun böyle olacağını ama yine de şöyle kar topu atalım. Evet, şimdi yani barbarını nasıl geç? Takıldı oyun. Sakin ol.
Şöyle dev atalım. Yani barbar var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Gerçekten. Hani dediğim gibi alev topu alsam kraliçe gelecek. Bundan eminim yani. Gerçekten. İsterseniz öyle de yani alev toplu bir desteğiyle de farklı bir video yapabilirim. Cidden yani bu konu hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın yani. Daha alt kupalarda veyahut da benden üst kupadaysanız daha üst kupalarda yani nasıl rakipler geliyor? Bu arada yani bu maçı yenilirsem daha fazla zorlamam herhalde. Çünkü sınavlarım da var arkadaşlar. Yani pazartesi sınavım var benim. Bir ihtimal yakalamış olabiliriz. Hemen madenciyi yetiştiriyorum. Şöyle kar topu atacağım. Hadi. Yani yok. Gitmez. İmkanı yok, gitmez abi. Minyon sürüsü barbarı var. Alev topum yok. Avcıyı kullansam adam illaki bir yerde balona çıkarttıracak avcıyı yani. Evet, şimdi şu pozisyonda bakın adam ne kadar rahat yani alev topu olmadığını bildiği için. Çarpma neden anlamadım. Evet. Şöyle yıldırım atalım. Koruma. Şöyle kar topu. Yani. Şimdi normalde arkadaşlar normal alev topum olsa tersten atak yaparım. Ama yapamam. Alev topum yok. Mecbur önden atacağım. Evet. Barbar direkt çok rahat bir şekilde hiç tereddüt bile etmiyor adam. Şöyle kar topu atalım. Lanet olsun ya. Yemin ediyorum lanet olsun senin gibi oyuna ya. Evet, son bir şansımızı deneyeceğiz. Gerçi 284 kalmış yani. Kar topu atalım. Gitmiyor ki. Da devin ağzına sıçıyorlar orada. Affedersiniz de yani gerçekten durum bu. Dev bir varmış bir yokmuş. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani kupa serüveni bu şekilde geçiyor. Ağlama kanka Allah aşkına ya. Vallahi zaten sinir olmuşum. Yapacak bir şey yok. Çok ağladım. Evet, bu videoda da çok ağladım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere kupa yolu bu şekildeydi. Ne diyelim, bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.